Selamlar arkadaşlar, yine bir av günündeyiz. Bugün spin avına geldik kıyıdan. Su üstü yüzdüreceğiz. Bakalım nasibimizde neler denk gelecek. İyi seyirler. Arkadaşlar avıma salt skimmer kemik rengiyle başlıyorum. Atışlarımızı yapalım. Suda güzel oynak var. Arkadaşlar hava çok kapalı. Güneş daha tam doğmadı, o yüzden beyaz renk tercih ediyorum. Oğlum. Levrek. Hoppa. Arkadaşlar çok güzel bir levrek aldım. Nasıl koptu? Spendek spendek. Bekle salacağım seni, bekle. Bekle salacağım. Önümde kaptı ya. Tabii ki buna ait olduğu yere iade edeceğiz. Şu penseyi çıkartayım. Manyak. Al elime batıracağım, dur. Çok kötü ambarlamış ya.
Arkadaşlar ait olduğu yere iade ediyoruz balığımızı. Arkadaşlar mera değiştiriyorum. Ee, boy tulumuyla girilen bir mera var. Oraya gideceğim şimdi. Burada çok bir verim alamadık. Yani sabah güzel oynak yaptı ama çok kısa sürdü. Hayvan bir girdi çıktı meraya. Ee, şimdi bakalım bir de oraya denelim. Ne denk gelecek. Arkadaşlar meramıza geldik. Duo Tight Move yüz kırk beş Flyer. İlk atışlara bununla başlayacağım. Sinking. Lüfer varmış. Birkaç lüfer almışlar. Bakalım biz de deneyelim nasibimizi. Aldım. Kepçe var mı abi? Levrek herhalde bu ya. Vallahi iri bir levrek. Çok büyük. Granyoz herhalde. Dur. Bıraktı.
Ne yaptı?
Bıraktı. Çok büyüktü be.
Nasıl ustam ya?
Allah'ım be. Çok üzüldüm. Eyvallah abi, eyvallah. Kısmet. İşte. Aa, kancayı açmış.
Ha.
Oo.
Mal büyükmüş abi. Anca
Arkadaşlar balık kancaları açmış.
Ha, sen varsa.
O tasmaya çıkmaz hele diyorum ya. Şok geçirdim şu an. Y S. Arkadaşlar çok fena dayak yedik. altı beş altısı varmış.
Evet.
Gördüm hayvanı da.
Evet, hayvan canlıydı ya.
Arkadaşlar avımı sonlandırdım. İri bir granyoz kaçırdık. Rapalaya vurdu. Onun haricinde bir tane levrek yakaladık suyla. Geri suya iade ettik. Günü bu şekilde tamamladık. Ee, nasip de yokmuş balığı almak. Şöyle kancanın tekrardan halini göstereyim size. Çıkıyorum sudan. Her yerde kefal var. Şöyle göstereyim. Kancaların son hali bu. <laughs> Birini açmış burada. Şunu da açmış. Zaten arkadaki kancaların hepsini açmış. Arka üçlünün. Ya bu kadar iyi girmiş. Nasıl oldu anlamadım. Yani sordum avlayanlara, lüfer çıkıyor dediler. Granyoz daha hiç almamışlar. Yani dedim çok büyük bir balık gelmez herhalde dedim. Kalamayı da sıkı tutayım dedim. Kanca ağzına iyi geçsin. Kalamayı gevşettim ama maalesef yetişemedim. Ee, ilk bir iki tasmada muhtemelen zaten kanca açıldı. Tasmayı vurur vurmaz diye tahmin ediyorum. Yani nasip de yokmuş. Günü bu şekilde tamamladık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.